Nutuk. Seslendiren Doktor Tamer Akça. yüz kırk beşinci Bölüm.
Güney cephesindeki harekat. Saygıdeğer efendiler, İnönü Muharebe alanını ikinci defa yenilerek terk eden ve Bursa'ya doğru eski mevzilerine çekilen düşmanın takibinde piyade ve süvari tümenlerimizin gösterdikleri anılmaya değer yararlıkları anlatmayacağım. Yalnız genel askeri durumu tam olarak açıklayabilmek için izin verirseniz Güney cephemize giren bölgede yapılan harekatı özetleyeyim. Güney Cephesi Komutanı Refet Paşa'nın emrinde bulunan üç piyade tümeni Dumlupınar'da hazırlanmış bir mevzide bulunuyordu. Bundan başka bir süvari tümeni ve bir de süvari tugayı vardı. Bu mevziin sol kanadında bulunuyordu. Güney Cephesi Komutanı'nın aldığı görev düşmanı bu mevzide durdurmaktı. Uşak doğusundaki mevzilerimizden hareket eden üç piyade tümeni ve bir kısım süvari Dumlupınar mevzilerine saldırdı. yirmi altı Mart'ta birliklerimiz mevzilerini terke mecbur oldu. Güney Cephesi Komutanı bundan sonra kuvvetlerini esaslı bir hatta durdurmayı ve yeniden düzen almayı başaramadığı için kuvvetler ikiye ayrıldı. sekizinci ve yirmi üçüncü Piyade Tümenleri ile ikinci Süvari Tümeninden meydana gelen kısmı kendi emri altında Altıntaş'a doğru çekildi. elli yedinci Piyade Tümeni ile dördüncü Süvari Tugayı'ndan meydana gelen öteki kısım Fahrettin Paşa'nın emri altındaydı. Düşman bütün kuvvetiyle Fahrettin Paşa kuvvetlerine yönelerek doğuya yürüdü. Refet Paşa kuvvetlerine karşı Dumlupınar'da yalnız bir piyade alayı bıraktı. Refet Paşa sonradan yirmi üçüncü Tümeni Altıntaş üzerinden güneye Fahrettin Paşa emrine verdi. Altıntaş yönünde düşmanın hiçbir hareketi olmadığı anlaşılınca Refet Paşa yanında bulunan kuvvetlerle kuzeye getirtildi. Doğuya doğru ilerleyen düşmana karşı Fahrettin Paşa kuvvetleri çeşitli yerlerde savaşlar vererek Afyon'un doğusuna çekildi. Düşman Afyonkarahisar'ı işgal ettikten sonra Çay Bolvadin hattına kadar ilerledi ve orada durdu. Bu düşman karşısında Fahrettin Paşa elli yedinci ve yirmi üçüncü tümenlerle birlikte güneyden Adana bölgesinden gelen kırk birinci tümeni de alarak bir karşı hat oluşturdu. Efendiler, askeri strateji konusunda fazla düşünce ileri sürmekten kaçınma taraftarı olmakla birlikte Yunan ordusunun bu defaki genel saldırı planında göze çarpan bir yanılmaya işaret etmek isterim.
Yunan ordusunun Uşak grubunun Dumlupınar'dan sonra Eskişehir'e doğru yürümesi gerekirdi. Afyon üzerinden Konya'ya doğru yönelmesi kuvvetlerini asıl kesin sonuç alacağı alandan uzaklaştırarak işe yaramaz ve tehlikeli bir durumda bırakmıştır. İnönü'ndeki başarı bizim tarafa kaldıktan sonra bu kuvvetlerin kendilerini tehlikeden kurtarmak için bir an önce hızla geri çekilmelerini sağlamaktan başka bir şey düşünmeyeceklerine şüphe yoktu. İnönü'nde zafer kazanan kuvvetlerimiz Eskişehir Altıntaş üzerinden Dumlupınar'a yönelerek bu mesafenin önemli bir kısmında demiryolundan fazlasıyla yararlanma imkanının bulunduğuna göre Afyonkarahisar'ın doğusunda bulunan Yunan grubu geri çekilme hattını kesebilir ve böylece pek büyük bir ihtimalle o grubu büyük bir felakete uğratabilirdi. Nitekim bu düşüncenin uygulamasına geçmekte bir an gecikilmemiştir. İlk serbest kalan tümenler derhal Güney Cephesi Komutanı Refet Paşa'nın emrine verilerek harekete geçilmiştir. İnönü Meydan Savaşı'ndan alınan sonuç üzerine Yunan ordusunun Uşak grubu derhal geri çekilmeye başladı. Refet Paşa yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde komuta merkeziyle Çöğürler'de dördüncü ve on birinci tümenler Altıntaş bölgesinde beşinci Kafkas Tümeni ve kuvvetli bir alay durumunda olan Meclis Muhafız Taburu Çöğürler güneyinde, birinci ve ikinci Süvari Tümenleri Kütahya bölgesinde bulunuyorlardı. Fahrettin Paşa, Çay ve Afyon'dan çekilen düşmanı kovalayıp sıkıştırırken, Refet Paşa da düşmanın Aslıhanlar civarında bulunan bir alayına bu saydığımız kuvvetlerle, yani üç piyade tümeni ve bir taburla taarruz etti. Bir taraftan da kuzeyden daha iki tümen, yirmi dördüncü ve sekizinci tümenler güneye doğru gönderildi. Aslıhanlar'daki Yunan alayı Refet Paşa'nın saldırısını durdurdu ve çok zaman kazandı. Bu süre içinde geriden gelen birliklerle iki tümene kadar desteklendi. Bu kuvvetler Afyon'dan çekilen kuvvetlerin kendilerine katılmalarını sağladı. on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi bir günü Refet Paşa'nın emrinde kuzeyden güneye ve doğudan batıya saldıran kuvvetlerin toplamı şöyleydi. Kuzeyden gelen dört, beş, on bir, sekiz ve yirmi dört, doğudan ilerleyen elli yedi, yirmi üç ve kırk birinci tümenler ki toplam olarak sekiz piyade tümeni ve bir piyade taburu. Birinci ve ikinci süvari tümenleri çok uzak mesafelerden dolaştırılarak ve ancak düşman yenildiği takdirde etkili olabilecek, fakat o günkü savaşta hiç de işe yaramayan düşman gerisindeki Banas hedefine gönderilmişti. Refet Paşa'nın komutası altına verilen kuvvetler saldırılarında başarı kazanamadılar. Aksine fazla can kaybı oldu. Düşman Dumlupınar mevzilerine hakim olarak yerleşti ve orada kaldı. Refet Paşa kuvvetleri de Dumlupınar'ın on kilometre kuzeydoğusunda olmak üzere Aydemir, Çalköy, Selkisaray hattına çekilip durdu. Aslıhanlar Muharebesi diye anılan bu çarpışmalar bu şekilde sona erdi.